Rusya ordularına Ukrayna'nın doğusuna girme emri verdi. Fakat Batı ülkeleri Moskova'nın çok daha büyük bir işgal planladığını, hatta bütün Ukrayna'yı işgal edebileceğini düşünüyor. İngiltere Başbakanı Boris Johnson, dev bir hareket hazırlığı yapıldığını düşünüyoruz. Herkes olası işgal rotalarını görebiliyor, dedi. Askeri analistlere göre Ukrayna yakınlarında yüz doksan binden fazla askeri olan Rusya'nın önünde işgal için birden fazla seçenek bulunuyor. Doğudan saldırı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ukrayna'nın doğusunda isyancıların kontrolünde bulunan iki bölgenin bağımsızlığını tanıdı. Bunlar Donetsk ve Lugansk Halk Cumhuriyetleridir. Putin ordusuna barış gücü olarak bu bölgelere girme emri de verdi. A B D merkezli düşünce kuruluşu Stratejik ve Uluslararası Çalışmalar Merkezi'nden Seth Jones, Putin'in bu iki bölgeden ilerlemeye karar vermesi durumunda Dnipro ve Zaporojye kentlerine ilerleyebileceğini düşünüyor. Daha güneydeki Melitopol kentini ele geçirmek de Rusya'nın Rostov kentiyle iki bin on dörtte ilhak edilen Kırım'ın karadan birleşmesini sağlayabilir. Rusya'nın Belgorod'da da aylardır binlerce askeri bulunuyor. Rus ordusu oradan da bir hamle yaparak Harkov ve Kremenchuk'a ilerleyebilir. Londra merkezli düşünce kuruluşu Uluslararası Stratejik Araştırmalar Enstitüsü'nden Ben Berry, bir kara savaşında top atışlarıyla desteklenen güçlü zırhlı birliklerin hızla Ukrayna'nın derinliklerine ilerleyeceği görüşünde. Berry, daha kısıtlı bir operasyon yapılacak bile olsa Rusya'nın Ukrayna'daki hava savunma sistemlerini ve ülkenin geri kalanındaki askeri idare altyapısını bombalayabileceğini belirtiyor. Rusya'nın doğudan başlatacağı saldırıya Lugansk ve Donetsk'teki Rus yanlısı isyancılar da destek verebilir. Bu iki bölgede on beş bin isyancı olduğu tahmin ediliyor. Ukrayna'ya göre bu sayı daha da fazla. Belarus seçeneği. A B D merkezli düşünce kuruluşu Denizcilik Analizleri Merkezi'nden Michael Kofman'a göre Rusya'nın hedefi Ukrayna'da bir rejim değişikliği ise saldırıya kuzeyden başlamaları olası. Rusya'nın Belarus'taki tatbikatlara katılan otuz bin askeri var. Bu birliklerin elinde kısa menzilli saldırı uçakları bulunuyor. İngiltere Başbakanı Boris Johnson, pazar günü ellerinde Rusya'nın saldırıya Belarus'tan başlamayı planladığına dair istihbarat bulunduğunu söylemişti. Johnson, Rusya'nın kuzeyden güneye inerek Kiev'i kuşatacağını belirtmişti. Rusya'nın Belarus'taki tatbikatları süresiz olarak uzatıldı. Kofman, doğuda Rus sınırının hemen içinde Moskova'nın kırk birinci ordusunun tamamı bulunuyor. Belarus'tan Kiev'e yapılacak bir harekat, Çernobil nükleer santralinin etrafındaki yasak bölgeye girmeden de ilerleyebilir. Kırım rotası. Ben Berry, Rusya'nın işgale girişmesi durumunda Kırım'dan bir operasyon başlatılmasına kesin gözüyle bakıyor. Rus ordusunun Kırım'dan Kiev'e ilerlemesi, Ukrayna ordusunun önemli bir kısmının Dinyeper Nehri'nin doğusunda izole kalmasına yol açabilir. Böylesi bir durumda bu askerler dört yandan kuşatma altında kalır. Rus birlikleri Kırım'dan batıya ilerleyerek Herson ve Odessa'yı, doğuya ilerleyerek de Melitopol'ü ele geçirebilir. Doğuya doğru yapılacak bu hamle Kırım ile Rusya arasındaki kara bağlantısını da sağlar. Kırım'dan başlatılacak saldırıya Karadeniz'deki Rus donanması da destek verebilir. Bölgedeki çıkarma gemileri asker, zırhlı araç ve tank taşıma kapasitesine sahip. Analistler Rus saldırısının aynı anda birden fazla cephede başlayabileceğini, buna siber saldırılar, dezenformasyon ve roket atışlarının da eşlik edebileceğini belirtiyor. Kaufman, Rusya'nın Ukrayna'nın içlerine kadar saldırmasının büyük ihtimal olduğunu fakat saldırının nasıl gerçekleşeceğinin Moskova'nın siyasi hedeflerine bağlı olduğunu düşünüyor. Bu hedeflerin ne olduğu ise hala belirsiz.